Dün ağda yaparken bıyığımı yaktım. O kadar canım acıyor ki anlatamam. Canım acıyor ya. Şuna bak abi. Ama hiç rimel sürmeye değecek bir gün değil bugün. O yüzden just kirpik kıvıracağım. Kapatıcı geçiyor. Buna güneş kremi sürüyorum. Anani. Anani nani na. Bir göz altımı sabitliyorum. Konuşmayı unuttum. Arkadan başı video çekmek istemiştim. Allık niyetine bronzer süreceğim. Bunun rengi zaten. Oo, bitch. Yavaş yavaş sakin. Sakince. Sakin. Biolis 104. 104. Üstüme ceket de almadım. Ama almam gerekiyor. Tamam. Kombinim. Hayat çok zor. Hayat çok zor şu an, çok zor, çok dar. Şimdi otobüsten indim. Mihriban'ın yanına geçeceğim. <laughs> Okul çok sessiz. Ve galiba bu benim ilk okuldaki ilk vlog deneyimim ve çok gerginim. Aşırı utanıyorum. Kimse olmasına rağmen o kadar utanıyorum ki anlatamam. Neyse, aşağı iniyoruz.
Saçıma bak, saçımda bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, dalga dalga olmuş.
Çorapla yaptım biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Çok iyi olmuş.
Garip bir şekilde iyi oldu. Anlamadım neden. Nasıl? Kamera. İsmail. Hop. <laughs> Kaç? 6:20 gibi falan uyandım. Evet ve YouTube'a vlog çekiyorum. Katılmak ister misiniz?
Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube. <laughs>
İğrenç bir okul sabahı.
Gerçekten.
İyi ki burada değilsiniz. Sadece oradan izliyorsunuz. Peki Gabriela şeyi Helikopter tutorial gelir mi?
Tutorial. Gelir abla. Net gelir.
Gelir abla.
Net gelir. Yorumlara yazıyor.
Geldi bile.
Link geldi.
Evet. Dur biraz okulu şöyle çekeyim. Ben seni çekeyim. Seni çekeceğim zamanlar güzel.
Ya 2 yıldır bu okuldayız. Toplasanız şu an ikinci kütüphaneye girişimiz.
2 yıl olmadı daha. Şu an ikinci yılım.
İkinci. Ve ilkine girdiğimizde ay ne kadar kırmızı duruyorum. İlkine girdiğimizde sadece 1 saat oturduk. Sıfır verim. Sıfır istek, sıfır şevk. Kalktık gittik sonra. Şimdi bir iki saat falan oturacağız herhalde. Bir ders yapalım. Çalışalım abla.
Bugün yarın gün bizi kütüphaneden kovdular. Şimdi bilmiyorum oturacağız.
Biz salağız. 1, 2.
Birazdan dersten çıkmasını bekleyeceğiz.
40 yılın başı kütüphaneye gelelim dedik. Başımıza gelene bak. Yarım gün olduğunu unutmuşuz. Bizi kütüphaneden kovdular. Yarım gün bugün ışıkları falan kapattılar çalışmayalım diye. Ya 1,5 saat falan durduk herhalde. 1,5 saat oldu mu yani?
Çalışmamız için ne kadar da şeyler yardımcı oluyor.
Tabii canım. Şimdi bizim favori mekan. Tuvalet koridoru. Zemin kattan girince daha kısa sürüyor. Yo.
Çok kolay.
Estetik fotoğraflar.
Ve yakmıyor da. Evet, haftada bir alman gerekiyor.
O da...
Ağda gibi değil uzun süre ama.
Evet, ben artık ağdaya tövbeliyim galiba. Özellikle bıyıklarıma asla abi şu hale bakar mısın? İnanmıyorum. Korkunç yani.
Şuraların olmuş şuraların.
Maske takmalıydım yani, şu hale bakın.
Sen
Şimdi Naz'ı bekliyoruz. Naz gelecek. Ondan sonra Optimum'a gideceğiz. Sürtmeye gidiyoruz. Bizim sürtmek için gittiğimiz yerler maksimum AVM olur zaten. Başka da bir şey beklemeyin. Biz çöp kızı, ev kızıyız. Bir şey diyor musun?
Ne?
Bir şey de. <laughs>
Benim bu aralar tüm ablalarım nişanlandığı için mecburen elbise almam gerekiyor kendime.
Evet. Evet, Mihriban'a elbise seçmeye gideceğiz.
O yüzden bana elbise bakmaya gidiyoruz. Optimum'a gitmemizin asıl sebebi bu.
Buydu.
Bunları da arkamdan getiriyorum.
O şey seçme. Evet. Naz geldi. <laughs> YouTube'a atacağım bunu.
Vlog çekiyor. Atacağım.
Evet atacağım. 34 takipçili hesabımla YouTuber olmaya geliyorum. Beni bekleyin.
İyiyim canım, sen?
Ben de iyiyim.
Arkadaşlar şuradan beğenip şuradan takip edebilirsiniz.
Altıma sıçtı. Tuana ile ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kamerayı açtığı için bize güzel kelimeler söylüyor. Asla bizi... Sus. Normalde hiçbir zaman aşkım demez, hayatım, canım demez. Asla böyle şeyler söylemez.
Aman ama.
Bayıl bir de şunu iterim seni var ya.
Lan geçen gün bana aşkım dedin diye Naz olan anlatır mısın tepkimi?
Çok şaşırdım.
Mihriban bana gelmiş diyor ki
Şu kamera da düzgün <laughs> YouTube bilmiyor, bana gelmiş. Laf anlatmaya çalışıyor, geç şöyle.
Mihriban bana gelmiş diyor ki Tuana bana aşkım yazdı. İnanmıyorum falan yapıyor böyle.
Arkadaşlar tamamen kuru iftira. Ben öyle bir insan değilim. Sadece sevgimi çok belli eden biri değilim ama bu kadar.
Ay kıyamam sana.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Burayı tanısana Naz.
Bizim üniversitemizin çarşısı.
Evet.
Bu da
Oven Bowl. <laughs>
dönercimiz, çiğ köftecimiz, şunuz.
Evet. Donut hiç yemedik. Bu kule.
Şurayı göstersene.
Şura nere? Göstermek istemiyorum.
Göster.
Göstermeyeceğim.
Olmaz.
Ya tamam oğlum. <laughs> Göster tamam.
Burası piyasa mekanı arkadaşlar. Piyasa yapmak istiyorsanız buraya geleceksiniz.
Oo bayağı. Gelmeyin.
O yüzden göstermen gerekiyordu.
Gösterdim işte, boş ver. Mihriban buraya. Nereye gidiyor?
Şuradan
Mihriban kent kartı dolduracak.
Evet ben.
Arkadaşlar Adana'da okuyorsanız kent kartı ne olduğunu bilirsiniz. Habire dolduruyoruz, habire boşalıyor, habire dolduruyoruz, habire boşalıyor. Böyle bir olay.
Haftada 200 lira atarsın ve o sana 3 gün gider.
Aynen öyle.
20 lira olmuş.
El salla. El salla Mihriban.
Yapabilirsin, sana güveniyorum.
Şimdi ben belediye otobüsü anılarımı anlatıyordum kızlara. Bir gün, günlerden bir gün ben belediye otobüsüne bindim 155. Orta boşluklar, o boşluktan sonra ikinci koltuğa oturmak için bekliyorum. Tamam mı? Bir tane teyze oturuyor. Yanında duruyorum. Kadın bana dedi ki gel kızım önümde dur. Ben birazdan ineceğim, sen sonra oturursun dedi. Tam ayağı kucuna çıkmak için beni çağırdı. Ayağımı bir at ben. Kafayı yukarıdaki demire bir gümlet. <laughs> İki kulaklık kulağıma fışkır.
Kulaklığın fışkırması dedi.
Gümle. Kafam gümledi. Sonra etraftaki herkese kızım iyi misin, iyi misin, iyi misin yaptılar. Dedim yok amca bir şey mi, iyiyim. <laughs> Sonra teyze de bu arada şehir hastanesine inecekmiş. Ben yarım saat, yarım saat ayakta <laughs> kafamın ağrısıyla hayatta kalmaya çalıştım.
Ne ölmesi bayılmışım ya.
Bu da böyle bir anımdı. Devamın için like it. <laughs> Bu da böyle bir anı. Operasyon gerçekleştiriliyor şu an indirim alanında. Mihriban'a elbise bakıyoruz. Bir de çok aşağı yani kısa abla, biz uzun boylu kızlarız. Mini giyince totomuz açılıyor arkadaşlar bizim. İkimiz de 1.70 boyundayız. Şu an Koton'dayız. Hashtag reklam değil. Bakınıyoruz. Sen böyle çekince aklıma ne geldi? Çok uzakta. Hani böyle Edis Şovan falan böyle zengin küçük çocuklar sürekli kendimi şımartmaya okula alışverişe AVM geziyorlar ya, babaları telefonla kamera çekiyor falan. Aklıma öyle şeyler geldi. Biz de sürünüyoruz da eşofman. Eşofman. Şey, tişört, sırt çantası. Milletten daha ilkokul gibi. Konuşmayı unuttum ayrıca. Bu kadar. Naz videoyu kapatmamış, videoyu dondurmuş. Biz çok açız ama Mihriban göbekli göbekli kıyafet denemesin diye sırf onun için aç kalıyoruz. Mihriban kıymetimizi bilmiyor. Mihriban yine Kazakistan'a gitti yani ışık şey.
Ne diyecektim unuttum ya.
Boş ver. Ayakkabı deniyor. Çok rahat duruyor. Mihriban rahatsız ediyor. Şu an neredeyiz? Plan B. Gabriela çalıyor. Kendimi tutamıyorum. Galiba dans edeceğim.
But I'm begging you, but I'm begging you, hands up, Gabriela.
Mihriban elbiseyi seçti bu arada arkadaşlar. Sonra gösteririz onu. Çok tatlı bir elbise seçti ve o kadar güzel ki, o kadar yakıştı ki yani anlatamam. Şarkı duyuyor musunuz? Şu tarafa bakacağız. Bu tam nazlık bir şey bulduk. Ay çok güzel bu arada. İçi falan çok kaliteli.
Ne kadar kesin 3000 lira.
Pasifik Republic. Ya evet abla. Minimum 3000 diyorum.
2700.
TikTok müzik bitti.
<laughs> İnşallah 05'tedir.
Değil.
Bu kadar. <laughs> Şarkıya kaptırdım kendimi, sorayım. The bitch is nothing. Sansürlü şarkısını koymuşlar bir de, inanmıyorum. Şarkılar çok kaliteli. Get a big get a last long. Holding the gas and on us. You see the fire and charge leaving as music.
Bana niye bunu gösterdin?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yakıştı. Gelin. Abla bayıldım. Benim bu hayatta en sevdiğim şey nedir? Görünmüyor kafası. Patates aldım. Naz kulaklık satın aldı. Şimdi size onun açılımını yapacak. İzleseniz iyi edersiniz.
Videosu. Görmediniz. Açıyorum.
Durmuyor ya. Başlayacağım ha. Görmüyoruz canım. Heh.
Görüyorsunuz aslında.
Ayakta tutmak için girdiğimiz çaba. Hadi bakalım. Aldığın modeli de söyle. Belki sponsor falan. <laughs>
Reklam değil.
Reklam değil.
Huawei FreeBuds SE4 aldık arkadaşlar.
Kendi parasıyla satın aldı.
Kendi paramla aldım.
Taksitle aldı. Öğrenci çünkü.
3 taksit.
No.
Abi dedi ki bunu alacağına AirPods al, Apple al. Ama ben dedim ki abi ben öğrenciyim.
Arada 4000 lira 4000 lira fark var aralarında. Diyor ki taksit yapacaksan bari böyle böyle yap, bu kadar al.
Hiçbir fark yok.
Aynen.
Her takside bir tane bunun fiyatını ödeyeceksin.
Öğrenciyiz ama salak değiliz.
Herhalde abicim. Türk genci salak mı?
Şöyle açtım.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Yarın 29 Ekim. Şey var ya, iPhone'ları açarken yere düşürüp omuz eder.
<laughs>
<laughs> İnsanların videosu.
Küçücük kabı. Ya şeyi küçük minnacık.
Ne güzel işte.
Çok çok zarif ve Apple'a benziyor.
Tam nazlık. Apple'a benzemesi çok önemli.
Tasarımı
Wow, harika.
AirPods Pro 5.
Tada! Bayağı güzel bu arada.
Şarj dolu mu?
Gayet güzel görünüyor.
Umarım doludur. Şüpheli. Type-C.
Tasarımı tamamen iPhone arkadaş. iPhone yalnız. Apple arkadaş.
Harika bu arada. Bayağı güzel. Çok zarif duruyor. Bu kadar. Kablosu da var.
Ona baktım ben de.
Oh my god. Yedek kulak şeyleri çok önemli.
Sana ayarlayabiliyorsun dediği hangisi bu muydu?
Yok, bu değil, o
O değil.
Her şeyi çöktü söktük abi.
diğer model. Acaba bunlar?
Şey, düşerse kaybolursa bir şey olsa yedek.
Arkadaşlar bu small, bu large.
Boyutuna göre de ayırlanıyor. Ha, aynen onu diyecektim.
Boyutları var. Çok iyi bu arada.
Evet, onu diyecektim.
Başka bir şey çıktı mı?
O zaman bu oluyor ayarlayabilir dediğim.
O zaman.
Harika bir özellik. Bayıldım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hepimiz şaftımız, her şeyimiz kaydı. Manzarayı göstermek isterim ama önümüzde çok insan var. Bağlandı mı? Ne kadar çabuk.
Arıyordu. Şey varmış. ANC, Anti Active Noise Cancellation. <laughs> Çok mutlu. Çok mutlu. Çok mutlu. Çok mutlu. Ay, güncelleme yapayım dedim. Saat şu an 5:56, 6'ya geliyor. Şimdi duşa gireceğim. Çok yorgunum, dehşet yorgunum. Hemen makyajımı çıkarıp duşa girip yatağa geçip dizi izlemek istiyorum. Bugün bir everything shower yapacağım. Çünkü birkaç gündür everything shower erteleyip sadece duş alıyordum. Ama bugün detaylı bir temizlik yapacağız. Çıktıktan sonra çekerim. Hello. Saat 21:52. En son saati göstermez saat 6 falandı. Bu saate kadar hiçbir şey yapmadım. Eğer kendinizi verimsiz ve boş bir insan gibi hissederseniz benim vloglarım size iyi gelecektir. Çünkü ben boş insanlığın, telefonu çek, verimsizliğin kraliçesiyim. Kanalıma hoş geldiniz. Yani yıllarca hayatımı düzene oturtmaya çalıştım. Kendim için doğru rutini bulmaya çalıştım. Liseye geçersem olur dedim. Tatil gelirse olur dedim. Üniversite başlarsa olur dedim. Üniversitemin ikinci senesindeyim. Hala belli bir düzene oturtamadım hayatımı. Hala hayatımı rutin olarak yapabildiğim şeyler yok. Çok büyük kayıp benim için. Ama bu vlogların bana çok iyi geleceğine inanıyorum. Telefon bir gün düşecek. Benim acilen arkadaşlar tripod almam gerekiyor. Çok fazla konuşmayacağım. Çünkü ben çok insanlar konuştuğunda vlogda zevk almıyorum. Aslında alıyorum da işte almayanlar çok, şimdi kısa videolar izlemeye çok alıştık diye aslında vlog çekmek de çok mantıklı bir karar mıydı YouTube'a onu da bilmiyorum ama niyetim tamamen kendimi eğlendirmek, anılar biriktirmek ve bunları kalıcı hale getirmek. Bu kanal ne bir öneri, ne bir tavsiye, ne bir ders çalışma, ne bir okul okuma kanalıdır. Öncelikle bunu bilin. Bu tamamen benim hayatımda gördüğünüz, benim yaşadığım şeylere şahit olduğunuz anılarımı beraber paylaştığımız bir hesap olacak. Niyetim o yönde. Başka bir yönde döneceğini sanmıyorum. <sighs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Bugünü burada kapatıyoruz. Yarın görüşmek üzere.